Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılımı yapıyoruz. Canım istedi. Açamıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini açıp geldim. Şu an içlerine bakmadım. Bakalım ne çıkacak. Merih Demiral. Bu Türk. Arkadaşlar Türk birisi geldi. Hagi. Real Madrid'li geldi. Galatasaraylı mı bu? Hagi. Hagi iki bin yirmi, iki bin yılı. Evet, ikinci. Hepsini açtım ben. Danjuma. Bu ne lan? Uy! Ne? iki bin sekiz yılı Real Madrid Ronaldo doksan sekizlik ve yüzlük Maradona. Arkadaşlar bunu, bu video patladı. Bu, bu en iyileri, bu en iyileri. Şu an bunu geçebilecek yok. Maradona var. Kulusevski. Jamal. Bu Trabzonsporlu lan. Yunanistan'ın Trabzonsporlu ne alaka? Evet. Ben beş tane aldım gittim bakkaldan. Ne geldi? Mudryk geldi. Lan. Lan. Evet. Jebelik. Bu kadar. Son kartımız Henry Kane. Roberto Carlos. Evet. İyi. Videoyu durduruyorum. En iyilerini göstereceğim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en iyiler doksan sekizlik Ronaldo, doksan yedilik Roberto Carlos, yüzlük Maradona. Benim için en iyileri şu an bu. Şu anlık bu. Galatasaray nasıl doksan üç oluyor lan? Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de arkadaşlar yoruma hangi takımlısınız onu yazın. Haydi bay bay.